Merhabalar. Bugün haşhaşlı gözleme yapacağız. Malzemelerimiz iki su bardağı unumuz, e, yağın, yağla erittiğimiz haşhaşımız. Şimdi önce hamurumuzu yoğuracağız. iki bardak unumuzu döküyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. Aldığı kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu iyicene özleşesiye kadar yoğuruyoruz. Hamurumuzu iyicene yoğurduk. Şimdi iki parçaya bölüyoruz. İkinci hamurumuzu da yuvarlıyoruz. Şimdi hamurumuzu açıyoruz. Hamurumuzu açmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu açtık. Haşhaşımızı üzerine sürüyoruz. Haşhaşımızı hamurumuzun boş yeri kalmayası kadar yayıyoruz. Hamurumuzu iyice genişletiyoruz. Şimdi kare yapıyoruz hamurumuzu. Katlıyoruz. Katladığımız yerleri de haşhaşımızdan sürüyoruz. Katlayıp kenarda bekleteceğiz. Diğer hamurumuzda aynı işlemimizi yapıyoruz. Diğer hamurumuzu da açtık. Haşhaşımızı iyice döküyoruz. Yedireceğiz. Aynı işlemi bu hamurumuzda da yapacağız. Hamurumuzu iyice genişletiyoruz. Kare, kare halinde bunu da katlayıp biraz bekleteceğiz. Katlamış olduğumuz ilk hamurumuzu tekrar açıyoruz. Oklava yardımıyla. Daha önceden tavamız ısıtmıştık tavamızı. Gözlememizi tavamızın içine yerleştiriyoruz. Diğer tarafımız pişti. Şimdi diğer tarafımızı pişiriyoruz. Üzerini yağlıyoruz. Gözlememiz pişiyor. Her çevirdiğimizde yağlayıp bırakıyoruz. Tekrar çeviriyoruz.
Tekrar çeviriyoruz. Ve gözlememiz pişti. Tabağımıza aldık. Diğer gözlememizi tavaya yerleştiriyoruz. Diğer gözlememiz de pişiyor. Her çevirdiğimizde her iki tarafını da yağlayarak çeviriyoruz. Gözlemelerimiz pişti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.